Şunların haline bak ya. Yavru köpek gibi bükmüşler boyunlarını, öyle bekliyorlar. Azat abim gitmiyor diye o da gitmiyor. Ya niye gitmiyor bu? Melike söyle gitsin. Neden olacak? Seni seviyor. Hem de çok seviyor. Ondan gitmiyor. Sevgi ne sevgi. Yere batsın böyle sevgi. Yere batsın onun sevgisi diyorsun da. Adamın aklı çıktı dün gece sana bir şey olacak diye. Kuzum, kardeşim. Sana bakmaya doyamıyor. Dokunmaya kıyamıyor. Vallahi da çok seviyor bu oğlan seni. Böyle sevgi mi olur? Kıyamıyor ya bir de kıysa neler yapacak kim bilir. Miran benim için bitti Melike. Sen de bana onu savunup durma. Yüzünü bile görmek istemiyorum ben onun. Kuzum, neden kendini yiyip bitirip içinde tutuyorsun? Madem adamın evli olduğunu öğrendin, neden yüzüne vurup hesap sormuyorsun? Ne önemi var? Bak bu yüzükte takıldı kaldı. Nereye gidiyorsun? Miran! Hadi git artık.
Ya seninle giderim ya hiç.
Delireceğim ya. Sen kim oluyorsun da götüreceksin Reyyan'ı?
Sen de git. İkiniz de gidin. Yalnız bırakın beni. Ben nefes almak istiyorum artık.
Ben seni bir kez yalnız bıraktım Reyyan. Onda da bu. Geldi aldı seni. Bir daha seni asla bırakmam. Ben o gece hem seni kaybettim hem de gönül az kalsın ölüyordu.
Ne oldu Gönül'e?
Bıçaklanmış. Sen yapmışsın. Öyle dedi.
Gönül bıçaklanmış he mi? Ben yapmışım bir de. Sen de gelmiş bana diyorsun ki sen yaptın.
Yok Reyyan ben.
Ya siz bütün aslan beyler mi yalancısınız? Bitmedi mi senin yalanların, bitmedi mi Miran? Yazıklar olsun sana. Geldin bıçakladın diyorsun bir de bana.
Yok ya. Ben tutamayacağım kendimi. Herif gelmiş bir de burada...
Reyyan!
Baba.
Eyvah Hazar Bey.
Ne işin var ulan senin burada? He? Ne işin var ulan senin burada?
Reyyan'ı almaya geldim.
Bir de utanmadan Reyyan'ı almaya geldin mi diyorsun sen bana? Sen kimsin ulan? Hangi sıfatla almaya geldin Reyyan'ı buraya?
Ya bırak amca, kavga ettiğine değmez bu şerefsizler.
Peki sen ne yapıyorsun lan burada? He?
Amca ben Reyhan'la konuşamam.
Ulan ben kızımı sizden kaçırıyorum. Siz ikiniz akbaba gibi peşine düşüyorsunuz. Delirtecek misiniz lan beni?
Reyyan'ı bana emanet etmiştin. Ben de emanetine sahip...
Bitti o emanetlik artık. Bitti! Evlat nedir diyeyim mi ben sana? Aa, tam burasıdır ha. Tam burası. Ana babalar evlatlarını kalbinde saklar çünkü. En temiz, en güvenli, en yalansız yer orasıdır. Sonra evladını kalbinde saklayacak birine emanet ederler. Ha ben kızımı bembeyaz gelinliğiyle sana kalbinde saklayasın. Onu hep koruyasın, sevesin diye emanet etmiştim. Sen kızımı paramparça ettin. Ciğerimizi söküp elimize verdin. Yüreğimizi yaktın. Soğumadı mı için hala? Ne zaman duracaksın ulan sen? Ne zaman? Ateşle oynuyorsun Miran Aslan Bey. Ateşle. Sabrımın sonuna geldin gayrı. Uzak duracaksın artık. İlişmeyeceksin aileme. Kızım gidiyoruz buradan haydi.
Sağ ol dede. Sağ ol dedeciğim. Neneciğim sağ ol.
Kusura bakmayasın. Sağ olasın.
Eşyalar. Ya onlar Rıza abi alır. Haydi Melike.
Babam beni hiç kalbinde saklayamadı. Saklayamadı. Bir babanın evladını nasıl sevdiğini, nasıl koruduğunu bilmiyorum ben. Senin yüzünden Hazar Şadoğlu. Ben ne ana ne baba bildim. Şimdi söyle. Hangimizin kalbi daha taştan? Söyle!
Kızım burada işimiz bitti, siz arabaya geçin. Sen de. Sana gerçeği anlattım. Yine de hala benden nefret etmek istiyorsan nefret et. Çünkü ben senden ediyorum. Sen bundan gayrı benim can düşmanımsın Miran Aslan Bey. Sakın unutmayasın. Kızıma bir daha yaklaşmayacaksın.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.